Sadece Türkiye'de değil, dünyada da vahşi kapitalizmin acımasız dişlileri arasında ezilmek istemeyen yerel üreticiler güvenli bir liman olarak kooperatiflere sığınıyor. Tekelleşen küresel şirketler agresif fiyat politikalarıyla küçükleri deyim yerindeyse yutuyor. Ve bu durum giderek daha ürkütücü boyutlara ulaşıyor. Dünya genelinde 3 milyon kooperatif var her alanda. Dünya nüfusunun yaklaşık %12'si bir kooperatifin iş ortağı. Kooperatiflerin toplam cirosuysa 2,4 trilyon doları geçiyor. Ülkemizde sadece tarım değil, her alanda toplam 6,5 milyonu aşkın vatandaşımızın ortağı olduğu 62 bin kooperatif faaliyet gösteriyor. Her alanda yine. Ama hem nitelik hem de nicelik olarak istenilen seviyede ne yazık ki değiliz. Şimdi bütün bunları niye söyledik? Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı 18. Berlin Tarım Bakanları Zirvesi'nde Almanya Tarım ve Gıda Bakanı Rainer'la kooperatifçilik alanında işbirliğinin geliştirilmesine yönelik olarak bir niyet beyanı imzaladı. Bu beyanla üretici örgütlerinin güçlendirilmesi, kooperatifçilik kültürünün yaygınlaştırılması, tarım kooperatiflerinde gençlerin ve kadınların rollerinin de güçlendirilmesi hedefleniyor. Çok güzel. Peki Almanya'da üretimde, ticarette, girdi temininde, kısaca tarımsal kooperatifçilikte ürün gruplarına göre değişmekle birlikte %50 ila %75 arasında tarım örgütlerinin hakimiyeti nasıl oluşmuş? İlk olarak şu: kendi kendine yardım, kendi kendine yönetim ve yine kendi kendine sorumluluk ilkelerine dayanan sağlam bir ideolojik temelleri var. Kooperatifler yasasıyla düzenlenen ve dünyada eşi benzeri çok az bulunan zorunlu bir denetim sistemi var. Tabii tam bir demokrasi var. Siyaset yok denilemez ama çok çok az. Yönetim kurulları profesyoneller tarafından oluşturulmuş. Ayrıca yerel kooperatifler bölgesel ve onlara göre federal birlikler aracılığıyla birbirlerine bağlı finansal ve hukuki, aynı zamanda politik bir koruma altında faaliyet gösteriyorlar ve sadece ham madde satmıyorlar. Örneğin sütü peynire, eti sucuğa dönüştürerek örnekler çoğalır. Katma değeri kooperatifin içinde bırakıyorlar, yani çiftçide tutuyorlar. Çok özetle sistem, küçük çiftçiyi koruma romantizminden ziyade çiftçiyi piyasa ekonomisinde rekabet edebilir bir güç haline getirme pragmatizmine dayanıyor. Almanya'yla yani yeni işbirliği bu açılardan çok önemli.